Bu gece ağlıyorum. Kaybettiklerime, yendiklerime, yenildiklerime, geride bırakanlara, geride bıraktıklarıma, ağlattıklarıma, acıtanlara, acıttıklarıma ağlıyorum. Biliyorum, hiçbir şey geri getiremeyeceğim. Biliyorum, şu an akan hiçbir gözyaşım geri gelip oturmayacak göz pınarlarıma. Hiçbir acı, yalnızlık ya da bu tarif edilemezlik içimdeki kadar özgün olmayacak. Gideceğim zamanı düşünüyorum ve planlar kuruyorum. Allah'tan son dileğim beni çıkışa götüren yoldaki engelleri yok etmesi üzerine olacak. Göğsümdeki o koca boşluk dolmuyor ve biliyordum, biliyordum bir gün bu boşluğa dayanamayacağımı ve gideceğimi. Dikiş tutmaz bir yara bu. Ve buna rağmen tuz basmaktan hiç vazgeçmedim. Ağlıyorum çünkü çaresizim, savunmasızım. Ağlıyorum çünkü boğazımdaki düğümü hiç çözemedim. Ve bu oldukça canımı çok yakıyor. Yorgunum, ağlıyorum. Gitme vaktim çok yakın. Şimdi saatleri saymam gerektiğini biliyorum.